Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu fakir hiç değişmedi ve asla hiç değişmeyecek sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave Tv her yerde, İlave Tv sizleri seviyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bu fakir dedi oldu olalı değişmedi, asla da değişmeyecek dedi. Sizce Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk başladığı, siyasete başladığı dönemden itibaren değişme var mıydı kendisinde?
Valla kendisinde çok değişme var. Adam zengin oldu, milyarlara karıştı. Yatı katı maşallah çoluk çocuğu oldu da biz olamadık.
Değişmedi diyor, bu fakir aynı fakir diyor.
Valla pek inandırıcı bulmadım o sözünü. Çok değişti.
Değişti mi abi?
Çok değişti.
Ekonomik durumu mu değişti sadece?
Valla ekonomik durumu değişti. Ona bağlı olarak tavırları, düşünceleri değişti. Çok diktatörce tavırları var, düşünceleri var. Etrafında hep yalakalar birikti. Hiç kimse kendi düşüncesini açıklayamıyor. Hep devleti tek başına kendi yönetmeye kalktı. Tek adam olmaya çalıştı. O da doğru bulmuyorum.
Peki ilk başladığı dönemler nasıldı?
O zaman gelirken oho neler vaat ettilerdi. İki dönem seçileceğiz, ondan sonra seçilmeyeceğiz, parti içi demokrasi olacak dedi ama hiç ilgisi şu anda kalmadı, görmüyoruz.
Olmadı diyor. Verilen sözler tutulmadı mı?
Hiç bana göre tutulmadı.
Sen oy verdin mi abi hiç?
Hayır, vermedim.
Vermedim. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bu fakir dedi hiç değişmedi, hiç de değişmeyecek dedi. Ne diyorsun?
Fakir çalmasını iyi bilmediği için fakirdir. O yüzden değişmiyor. Fakir zaten fakirdir. Değişmez. Yani bu sistemin değişmesi gerekir. Ya biz genç
Cumhurbaşkanı Erdoğan değişti mi? Yani ilk siyasete başladığı yıllardan itibaren şöyle düşünürsek şu andaki durumu, önceki durumu nasıl?
yani biraz değişti tabii. İlk yıllardaki gibi değil. Yani son 10 yıl, 5 yıldır, 7 yıldır bayağı bir değişti.
Nasıl oldu?
Ekonomi açısından değişti. Fikirler değişti, şey değişti, tavrı değişti, ne bileyim insanlar bakış açısı değişti. Tamamen şey değişti yani ekonomi açısından bayağı bir şey oldu.
Zenginleşti mi?
Yani çevresine bakıldığı zaman öyle. Yani bir yandaş ya da bir bakan eğer 5-6 maaş alıyorsa demek ki zenginleşmiştir çevresi, etrafı falan zam.
Daha önce nasıldı?
Daha önce ya halkçıydı.
Siyasete ilk başladığı dönemler.
İlk başta bayağı bir halkçıydı. İnsanların gönlünü kazandırıyordu, şey yapıyordu, bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Ama son 10 yıldır hakikaten bayağı bir değişti yani.
Eyvallah, çok sağ olun.
Halk olarak çok şikayetçiyiz bu konuda da.
Çok teşekkürler.
İnşallah sistem değişir.
Dedi.
Doğrudur abi. Fakir abi. Fakir olmasa verir mi abi şeyi buransını?
Hala fakir mi? Yani.
Değil mi? <laughs> Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Nasıl yani bu fakir değişmedi, değişmeyecek?
Bu fakir dedi hiç değişmedi dedi. Hep dedi aynıyım dedi. Evet.
Cumhurbaşkanım yo değişti.
Nasıl değişti?
Bayağı değişti.
Niye değişmedi?
Neden?
Siyasete başladığı dönemle itibaren nasıl?
Başladığı dönemle şu anki dönemi bir mi? Çok şükür yani Allah'tan gerçekten bunları inkar edemez.
Aynen öyle.
Birçok şeye faydası oldu yani. Olmadı değil.
Ben değişmedim diyor.
Değişti.
Değişti. Çok değişti.
Değişti mi?
Çok değişti.
Çok değişti.
Oy verdiniz mi hiç?
Verdim.
Ben
Şimdi?
Vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
aynen.
Vermeyeceğim.
Aynen.
Değişmemesi de görülüyor mu?
Değişti mi? Siyasete ilk başladığı yıllar nasıldı?
Hem de çok. Biraz daha dürüsttü ama şu anda dürüstlük falan kalmadı hiçbir şey.
Niye abla?
Söyledikleri birbirine tutmuyor, insanlara hakaret ediyor. Cumhurbaşkanının ağzından böyle sözcükler çıkar mı? Çıkmaması lazım. Koskoca Türkiye'yi temsil ediyor. Türkiye'yi temsil eden bir kişi bu şekilde konuşursa gerisine ne kaldı? Cahil halka ne kaldı? Bu en kültürlü, en üst mertebede olan bir kişi.
Şu anda.
Ve şu anda tamamen her şeyi bitirdi zaten. O da ayrı. Türkiye'yi bitirdi ayrıca.
Önce nasıldı abla? Siyasete ilk başladığı dönemler, belediye başkanlığı ya da başbakanlık dönemleri.
Buna göre biraz daha iyiydi en azından. Ama şu anda hakikaten şeyi eline aldı artık. Bitti. Bitti her şey bitti.
Yine ben fakirim diyor. Fakir mi?
Doğru. Doğru, oğlunun 12 tane gemisi var. Kendisinin binlerce ton altını var. Sattığı bitirmiyor, yediğini bitirmiyor. Doğru, fakir hakikaten. Asgari ücrete insanlar yaşarken o fakir, doğru. Onun için mi bilmem anzayir balı yiyor, bilmem ne pekmezi yiyor, kestane balı yiyor, ondan sonra ne o camız yoğurdu yiyor, bilmem ne.
Kestane balı. Yulaf.
Herkes normal yoğurdu bulamıyor, geçtim gerisine. Tek yoğurdunu. Bunları halkının önünde söylemesi doğru mu? Yiyebilir. O her zaman yiyebilir. Maaşı da yüksek. Zaten devletten yiyip içiyor. Ondan sonrasına ne kaldı?
Eyvallah abla. Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Sağ olun.
İyi günler.
Vallahi yani o değişmediyse kim değişti bilmiyorum.
Siz değiştiniz mi?
Adam, ben daha geriye gittim. Yani fakirleşip duruyoruz. Ama o gün güne katıyor yani, parasına para katıyor.
Ben de fakirim diyor. Değişmedim diyor.
Ya tabii tabii. Yani o fakirse dünyada artık zengin kim bilmiyorum ben.
Peki siyasete başladığı ilk dönemle şimdinin arasında ne farkı var? Önceden nasıldı?
Cumhurbaşkanı mı?
Evet. Belediye başkanı iken, başbakanken.
Belediye başkanlığı dönemini bilmiyorum ama ilk geldiği zamanlar iyi görüyorduk. Yani vermedim hiç.
Oy verdin mi?
Verebilirdim belki. İlk zamanlar hani iktidara geliş sürecindeki söylemlerine bakarak verebilirdim ama vermedim. İyi ki de vermedim.
O vebale girmemişsin.
Ya yani rica ederim, kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu fakir dedi hiç değişmedi, şimdiden sonra da hiç değişmeyecek dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya, Sayın Cumhurbaşkanımıza saygımız sonsuz yani. Ama bir şey diyorsa doğrudur, haklıdır. Sonuçta devleti yönetenler farklıdır. Devleti yönetmek insan yönetmeye benzemez.
Yani.
Ve şu anki şartlarda görüyoruz ki iki insan birbirini daha yönetemiyor. Bir ayda boşanmalar çıkmaya başladı. Ya iki insan bile birbirini yönetemiyorsa bu devirde ya 90 milyon insanı yöneten kişinin de hata yapma lüksü vardır diye ben düşünüyorum.
Değişti mi hiç Cumhurbaşkanı? Siyasete başladığı günden itibaren.
Ya değişmiyorsa sebebi vardır demek ki.
Değişti mi?
Sizce?
Değişti mi derseniz şöyle değişti. Yani tabii her insan bir değildir yani. Her insanın günü gününü tutmuyor. Ama şu vardır ki Sayın Cumhurbaşkanımız da elinden geleni ardına koymuyor yani. Nasıl dersem ben bunu olumsuz yönde algılamasın kimse. Ama bir ülke yönetmek kolay değil. Gerçekten kolay değil. Değişti mi? Olumlu yönleri de var, olumsuz yönleri de var. Her insan gibi. Biz de ya olumlu yanı şu.
Olumlu yanı ne, olumsuz yanı ne?
Olumlu yanı bizim ekonomimiz olsun. Diğer hem ekonomi açısından Avrupa'ya bakarak ekonomimiz çok büyüdü diyemem. Çok da küçüldü diyemem. Aynı şekilde duruyor ekonomimiz.
Yerinde sayıyor.
Yerinde sayıyor. Yani şimdi asgari ücrete zam yapıldı ama her şeye zam yapılacağı zaten önceden belli olan bir şeydi. Asgari ücreti şu anda Temmuz ayından itibaren 2000 lirada artma durumu var söz konusu. Şu anda mecliste zaten yürürlükte. Onaylanması an meselesi. 2000 lira daha olsa bu insanlar o zaman da diyecekler mi Cumhurbaşkanı bana 2000 lira verdin, yok ben bunu istemiyorum devlete hibe ediyorum diyecekler mi?
Diyen çıkar mı? Lan hakkı canım, niye desin?
Çıkmaz tabii ki de. Kimse ya demiyor. Hakkı olabilir ama şu var.
Hakkı olan şey niye desin?
Hakkı ama veren devlet. Şimdi devlet eleştirmeye gelince herkes eleştiriyor ama 2000 lira.
Veren değil, alan, hak eden diyelim onu.
Tamam, hak eden olsun ama sonuçta devlet bunu size sağlıyor değil mi? Bu yasayı sana sağlıyor. Diyor ki ben sana diyor asgari ücrete 2000 lira zam yaptım diyor. Şu anda 4253 lira olan maaşı 6253 lira yapıyorum dedi.
Kimin parasını kime veriyor peki? Tamam.
Dedi bunu. Dedi ki nasıl?
Kimin parası o? Kimin parası o? Zam kimin parası? Yine vatandaşa bak.
Vatandaşın parası. Yine vatandaş veriyor ama vermeyebilir.
Yani vatandaş vatandaşa.
Şimdi tek adamlık rejiminde vermeyebilir. Der ki kardeşim 4253 lira maaşınız var.
Yeter diyor.
Yeter dedi size. Gelecek sezonda dedi ki gelecek sezon başladı. 2023'te dedi ki kardeşim devletin de ekonomisi şu şekilde, ben asgari ücrete zam yapmıyorum dese kim ne yapabilir? Soruyorum ya, kim ne yapabilir? Dedi ki asgari ücret 4253 lira dedi. Ve dedi ben de 2023 yılında ben zam yapmıyorum dediği zaman kim ne yapabilir?
Var mı böyle bir hak?
Sadece öyle bir hakkı yoktu ama tek adamlık rejimde istediğini yapabilir. Sonuçta seçilmiş bir insan.
Zaten yapılıyor canım.
Ve yapılacak da. Hadi yapıldı diyelim. 4253 lira maaş dedi ki 2020 yılında ben size vermiyorum der. 2023 yılında.
Sizce ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Sadece insanlar kendi aralarında konuşurlar ama Cumhurbaşkanını gördüğü zaman da kardeşim selamünaleyküm der giderler.
Vallahi.
Çünkü Cumhurbaşkanlılık mertebesi çok yüksek mertebedir. Onun İçişleri Bakanlığı var, Dışişleri Bakanlığı var. Her türlü bakanlığa sahip olan bir yer. Ya düşünebiliyor musun? Şuradan şimdi gün şöyle bir durum var.
Diz çöker mi diyor vatandaş?
Şurada Süleyman Soylu şuradan geçse.
Evet.
Süleyman Soylu şuradan geçse. Tek başına mı geçer yoksa 100 tane korumasıyla mı geçer?
Biz korumayla geçer.
Bir şey yapabilir misin?
Sen ne yapacaksın canım? Ne yapacaksın ki?
Ya hayır şimdi şey yapıyorlar ya, küfür ediyorlar ya işte şunu yapıyor, bunu yapıyor, onu yapıyor. Sonuçta burada kim? İçişleri Bakanı.
Evet.
Kim? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu.
Evet.
Veya ekonomi bakanı gelecek.
Niye yüz korumayla geziyor?
Nasıl?
Niye yüz korumayla geziyor?
Ya her yerde öyle geziliyor.
Niye?
Her yerde öyle geziliyor.
Hayır. Danimarka Başbakanı tek geziyor mesela.
Danimarka ama Danimarka Başkanı'nda şöyle bir durum var.
Metroya biniyorlar örneğin. Nasıl bir durum var?
Danimarka Başbakanı'nda olanın yerleşik halkıyla buranın yerleşik halkı bir mi?
Evet.
Değil.
Niye? Ne var bizim yerleşik halk?
Seveni de var, sevmeyeni de var. Bak. Seveni de var, seveni de var.
Orada yok mu? Orada yok mu?
Ya Cumhurbaşkanı farklı.
Orada seveni var, sevmeyeni yok mu?
Nasıl?
Orada Danimarka'da Cumhurbaşkanı seven var, sevmeyen var.
Tabii evet.
O, burada da var.
Burada da var.
O niye?
Ama oranın nüfusuyla, Danimarka'nın nüfusuyla Türkiye'nin nüfusu bir değil. Şu anda 93 milyon insan var burada.
Tamam, Almanya diyelim.
Yani mültecilerle beraber. Mülteciler de bizim kardeşimiz. Onlar da gelecek tabii. Sonuçta buradan Türkler Almanya'ya gittiği zaman orada karşılıyor değil mi? Almanya çalışmaya gidiyorlar. Mülteci olarak gidiyorlar buradan.
Oraya sığınmacı olarak mı gitti bizim Türkler? Savaştan kaçarak mı gittiler?
Savaştan kaçarak gitti demiyorum. Bakın ben...
Sığınmacı ayrıdır. Bakın göçmen ayrıdır.
Ya,
Siz bunu ayırt edemiyorsunuz. Göçmen ayrıdır, sığınmacı ayrıdır, mülteci ayrıdır.
tamam.
Bizim vatandaşlarımız Almanya göçmen olarak gitti.
Tamam.
Almanya hükümeti o dönemde işçi aldı.
Tamam aldı. Tamam.
İşçi aldı. Ama buradaki şu andaki Suriyeliler, Afganlılar sığınmacı statüsünde ve kaçak yollarla giriyorlar ülkeye.
Evet. Tamam. Ama şöyle bir durum var. Şöyle bir durum var.
Nasıl bir durum var?
Avrupa Birliği Parlamentosu ve dünya ekonomisi bu size bunları almanız için size bir miktar para ödedi zaten.
Evet.
Bu miktar para ekonomiye dağıtıldı.
Biz ne alıyoruz? Onlar alsın.
Ya ekonomiye dağıtıldı.
Biz onlara verelim.
Nasıl?
Biz onlara verelim parayı. Onlar alsınlar 10 milyon mülteciyi.
Ama şu anda ekonomi müsait değil. Yani şu anda dolar girişi olmaz.
Müsait değil de 10 milyon mültecinin ne iş var ülkede?
Nasıl? Ha?
Madem ekonomimiz kötü de ne iş var 10 milyon mültecinin?
Bize gelir sağlıyorlar ama.
Ne gelir sağlıyor?
Şöyle Avrupa nasıl?
Sana ne faydası var mesela? Afganların sana ne faydası var?
Ya şimdi ırkçı olarak düşünmemek lazım.
Hayır, ne faydası var?
Irkçı olarak düşünmemek lazım.
Tamam, bana faydasını söyle. Irkçılık değil, ne faydası var?
Suriyelilerin mi?
Ya da Afganların. Ya da diyelim ki İranlıların.
Ya bir fayda zamanla olabilecek bir şey. Ya zamanı.
Ne olabilir?
Ya önemli olan bizim
2011'den bu yana ne faydası oldu?
insanımızda şu var. Sabır yok. Sabır etmemiz lazım.
Ya abicim ne faydası oldu? 2011'den bu yana ne faydası oldu? Söyle bana.
2011'den itibaren faydası olan şu.
Girdikleri günden itibaren ne faydaları oldu?
Bize mi?
Evet.
Bize.
Evet. Ne faydası?
Faydası olan şu bak. Faydası olduğu yerlere kadar zararı da oldu ama faydası şu.
Ne?
Esnafımıza faydası oldu. Yani İç Anadolu'da olan esnafımıza, Doğu Anadolu'da olan esnafımıza şu anda bir insanı çalıştırmak isteseniz 6500 lira değil mi?
Ne faydası?
6500 lira maliyeti var bir insan ama normal Suriyeli çalıştırsanız 4000 liraya çalıştırırsınız, 3000 liraya çalıştırırsınız.
Tamam. Kaçak mı çalıştırıyorlar? Niye benim ülkemin evladı işsiz mi kalsın o zaman?
Nasıl?
Niye kaçak yollarla çalıştırıyorsun Suriyeli? Bu ülkenin evladı ne olacak?
Tamam da esnafına durum şartları onu getiriyor.
Olur mu canım? Bu ülkenin evladı ama işsiz kalıyor.
Durum şartları neyse onu karşılayacak. Ya
Sen yani vergi kaçakçılığını mı destekliyorsun? Kaçak çalıştırıyor. Vergi ödemiyor, sigorta yapmıyor.
Ya, sonuçta ama mülteci burada.
Tamam.
Tam mülteci ama onların karınlarının doyması lazım.
İşte kaçak çalıştırıyor. Ama kaçak çalışıyor. Senin ülkenin vatandaşı ne olacak?
Senin ülkenin vatandaşı da çalıştı Almanya'da kaçak.
Kaçak çalışmadı. Onlar Alman hükümeti, bak şimdi.
Aa, Hollanda'ya gittiler, ilk önce kaçak çalıştılar, sonra girdiler.
Bak şimdi. Alman hükümeti Kurtuluş Dünya Savaşı'ndan çıktıktan sonra dünyanın birçok yerinden işçi aldı. İtalyan da aldı, Polonyalı da aldı, Türk de aldı. Bak şimdi Almanya'ya giden Türk işçilerle Afganları bir tutamazsınız. Bak o ayrı, bu ayrı. Van sınırından ellerini kollarını sallayarak giren Afganlılarla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir değildir.
Peki ben sana bir soru soracağım. Tek bir soru. Sen bana sor ne? Şimdi ben de sana bir soru soracağım. Tamam. Şu anda ülkede savaş çıksa, savaş çıktı.
Evet.
O hal ilan edildi.
Tamam.
Tamam mı? Türkiye'den kaç kişi savaşa gider?
Türkiye Cumhuriyeti daha önce 1923'te de 1919'da da buradakilerin hepsinin dedesi, o cephelerde nenesi savaştı ve kaçmadı.
Hayır.
Biz hiçbir savaştan kaçmayız, kaçmadık da.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Böyle şey. Böyle şak şak gerek yok.
Eğer, dur şimdi ben sana söylüyorum.
Böyle şak. Ben gerçekleri söylüyorum.
Tamam.
Sen bana gerçekleri sordun. Ben sana gerçekleri söyledim.
Tamam ben de sana söylüyorum.
Ha.
Bu ülkede asker, dur hemen bir, bana bir soru sor, ben bir cevaplayayım.
Ha. Bir dakika.
Ben o sorunun cevabını
6 aylık askerlikle askerlik olmaz. Ben 18 ay yaptım.
Kim çıkardı Altaylı? Ben mi çıkardım?
o sorunun cevabını ben vereyim.
Ya. He.
Sevgili kardeşim.
He.
Bugün savaş çıksa 20 yıl önce olsaydı bütün bedenimi koyar savaşırdım.
Evet. Evet. Evet.
Bugün savaşmam. Bugün savaşmam. Senin oğlun askerlik yapmıyorsa, bir başkasının oğlu gidip oralarda ölüyorsa o vatan vatan değildir.
Evet.
Senin oğlun da ölecek, bunun oğlu da ölecek, diğerinin oğlu da ölecek, herkesin oğlu ölecek, ölecekse vatan için.
Allah yazdıysa olur.
Ya bırak Allah, bırak.
Allah'ın işi bu. Bu Allah'ın işi.
Allah işini bırakın. Bak bırakın.
Allahu Teala ne derse odur.
Her şeyi Allah'a bağlamayın.
Allahu Teala ne der?
Her şeyi Allah'a bağlamayın.
Hepimiz bak abi. Şimdi şöyle bir şey.
Ben sana bir soru sorayım.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ümmetinden geliyoruz hepimiz.
Tamam, ben sana bir soru sorabilir mi? Dur. Tamam. Bir tane milletvekili çocuğunu niye görmüyoruz?
Bak ben sana bir şey anlatayım bak. Bir dakika, bir dakika.
Bir tane milletvekili çocuğu.
Bir dakika ya, ben herkese bir şey soracağım.
Ama bir şey soruyorum.
Bir dakika, ben bir şey sorayım.
Bir tane milletvekili çocuğu. Niye hiç şehit haberi gelmiyor? Hep gariban halktan oluyor. Hiçbir villada, hiç Türk bayrağının asıldığını, şehit haberin alındığını duydunuz mu?
Türkiye'nin ne kadarını biliyorsunuz? Türkiye'nin ne tarafını biliyorsunuz?
Hepsini biliyorum. Her yere gittim. Hakkari'ye de gittim, Artvin'e de gittim, Edirne'ye de gittim. Bu ülkenin 81 ilini dolaştım. Her yerini. Her tarafı da dolaştım. Herkesi de dinledim. Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi.
Tamam. Dinleyebilirsin.
Hepsini.
Tamam, dinleyebilirsin. Hepsi, hepimiz bizim kardeşimiz. Hepsi Allah'ın birer kulu.
Eyvallah.
Ama bakın ben size bir şey anlatayım ve bu yaşanmış bir olay. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bak.
Abi bırak şimdi, bak onu dur.
Bir dakika. Bak bir dakika.
Oraya girme. Ben sana bir soru soruyorum.
Değil bak, ölüm yatağındayken bak, dinle beni.
Bak abi bak dini bak siyaset konuşuyoruz.
Ölüm yatağındayken bak. Tam dini karıştırmıyorum bak.
Lütfen ona karıştırmayalım.
Diyor ki bak.
Lütfen.
Bak diyor ki bak. Onu de bak diyor ki. Bak diyor ki geliyor.
Cebrail aleyhisselam diyor ki, geliyor diyor ki senin diyor Allah diyor canını alacak diyor. Bak Allah senin canını alacak diyor. Alacak diyor. Ve Cebrail aleyhisselam ışık hızıyla yukarı çıkıyor. Allah-u Teala'nın yanına. Diyor ki ben diyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diyor istemezse canını almayacağım. Kuluma söyle diyor. Bak kuluma söyle diyor. Bilsin diyor. Bak bilsin diyor. Ve aşağı geldi ve Azrail aleyhisselama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah'ın dedi Allah-u Teala'dan dedi tek bir şey istiyorum ben dedi. Hepimiz dedi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hümmetinden gelen kullarının dedi ne suç olursa ne öfkesi olursa hepsini bağışla, hepsinin günahlarını affet dediğinden dolayı şu anda Müslüman evlatları, Müslümanlar bir kat yukarıda. Bütün kafirlerden de Hristiyanlar bir kat yukarıdayız hepimiz.
Evet.
Ama sadece bizde şu vardır. Şükretmeyi bilmiyoruz. Şükredeceğiz.
Sen şükret abi.
Şükredeceğiz.
Sen şükret.
Şükredeceğiz. Elhamdülillah şükredeceğiz. Ha, şükredeceğiz.
Siz şükret.
Şükredeceğiz. Şükret. Bak.
Eyvallah. Tamam.
Bak.
Tamam.
Ha, tamam mı? Ha.
Eyvallah. Sağ ol.
Yani bak şunu söyleyeyim ben sana bak.
Ağzına.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Şu anda nefesimizi bile Allah'a borçluyuz. Nefsimizi bile Allah'a borçluyuz. Bak şu anda bu insanların eleştirmesi, konuşması hepsi Allah nasip ettiği için oluyor.
Tamam abi doğru.
Nasipten öte yoktur.
Tamam.
Tamam. Elhamdülillah.
Siz ne düşünüyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu fakir dedi hiç değişmedi. Şimdiden sonra da dedi hiç değişmeyecek dedi. Siyasete başladığı dönemle şimdiki dönemin arasında Sayın Cumhurbaşkanı'nda sizce bir değişme var mı?
Çok var.
Ne var abi mesela?
Cumhurbaşkanı daha belediye başkanı iken bir tane yüzünü gösterdi. Dedi benim servetim bu yüzüktür. Dedi fakir adam çalmayı bilmediği için o kendi lafı. Çalmayı bilmediği için fakir kalıyor. Hırsız hırsızlık yaptığı için yükseliyor. O kendi lafı şu an kendileri kendisinin durumu şu an nasıl? Şimdiki durum nasıl? Artı çok var.
Değişim var mı abi?
Dünya kadar var.
Önce nasıldı siyasete başladığında Sayın Cumhurbaşkanı? Ya da şöyle diyeyim, belediye başkanı demeyelim, ilk başbakanlık dönemi nasıldı?
Dünya kadar fark var. İlk başbakan durum zamanı ben onu Turgut Özal'a benzettim. Ben dedim bu adam Türkiye'yi uçuracak.
Evet.
Ama sonradan ne olduysa oldu.
Yükseliş oldu ilk dönemlerde. Evet.
İlk iki dönem oldu. Ondan sonra bilmiyorum.
Sonra ne değişti peki?
Artık sonra çevresi mi bozdu, nasıl olduysa bilmiyorum. Yani değişti.
Sonradan değişti diyor. Eyvallah. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu fakir dedi hiç değişmedi, hiç değişmeyecek dedi. Sizce değişim oldu mu? İlk siyasete başladığı dönemlerde Sayın Cumhurbaşkanı, mesela başbakanlık dönemi nasıldı?
Aynı devam ediyor bana göre. Benim görüşüm yok.
Değişim yok mu?
Nasıl değişim olacak ki? Bir insan nasıl değişir ki?
Evet.
Mesela olumlu yönde diyorlar ki ilk başladığı dönemler iyiydi. Sonradan ilk iki dönemden sonra değişti diyorlar. Siz katılıyor musunuz?
Vallahi ben fark edemedim. O kadar fark edemedim. Aynı yolunda gidiyor, aynı gidiyor.
Aynı mı? Eyvallah, sağ olun. Sence amca?
Yorum yok abi bende.
Siz?
Teşekkür ederim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
İşte ilk dönem uzaya yol yapıyordu. Yollar bitti, şimdi her şey güzel ya.
İyi mi diyor?
İşte.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanı mı?
Evet.
Cumhurbaşkanının değişip değişmediğini zaman, yani önümüzdeki süreçte net göreceğiz. Şu anda halk
Yok şöyle diyor. Ben diyor nasıl başladıysam aynıyım diyor. Değişmedim diyor.
peki aynı, kendisi aynı ama halkın çalışması ya da halkın geçimi aynı mı? Şu anda ben çalışabilmek için kendim mesela 5000 lira harcıyorum.
Evet.
Bugün asgari ücret kaç para?
4250.
4250 lira hesap yapalım. Şimdi ben çalışabilmek için 2000 lira aylık mazot parası veriyorum, tamam mı?
Evet.
2000 lira mazot parası veriyorum. Günlük de 100 lira benim masrafım var. Ne yaptı?
3000 de o.
3000 de o 5000 lira.
5000.
Şimdi ben işe gidebilmek için, o parayı hak edebilmek için 5000 lira harcıyorum. Doğru mu?
Cepten gidiyor yani.
Cepten 5000 lira. Peki ben ne kazanıyorum? 4250 lira. Şimdi nasıl olacak bu iş? Nasıl geçineceğiz abi?
Ne iş yapıyorsun abi böyle?
Ben kuaförüm.
Evet.
Nasıl geçineceğiz? Şimdi sana soruyorum ben. Şimdi ne değişti, ne değişmedi? Ne aynı, ne aynı değil.
Önceden nasıldı?
Abi önceden kazanıyorduk. Kazanıyorduk ve bir şeyleri de arttırmaya çalışıyorduk. Para biriktiriyor. Şimdi iki kişi, ben eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum.
Evet.
Şimdi iki kişi şu anda bir ev alabiliyor mu abi?
İmkanı yok.
Bu ülke şartlarında. E şimdi ben tamam, geçmişte evimizi aldık. Çok şükür.
Evet.
E şimdi evimizi aldık ama hala borcunu ödüyoruz. Daha bizim olan bir şey yok. Her şey bankaların.
Evet.
Banka diyor ki gel sana kredi vereyim. Gel sana şunu yapayım. Gel. Ya kardeşim nasıl geçineceğiz biz? Sana söylüyorum. Çalışabilmek için 5000 lira harcıyorum. Üstünü sen düşün.
4250'de sen al.
4250 lira da ben alıyorum. Nasıl geçineceğiz abi?
Allah yardımcınız olsun.
Cümlemiz. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Hiç değişir mi? Zaten o hiç değişmedi. Millet değişti.
Millet nasıl değişti abla?
Batarak.
Gitti diyor.
Gitti.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasete ilk başladığı dönemler nasıldı? Hani başbakan dönemleri, belediye başkanı dönemleri nasıldı?
Vallahi o zamanlar yine bir parça.
İyi miydi?
Bir parça.
Şimdi?
Ama şimdi paranın tadını aldılar. Artık herkes bitirdi. Yani şimdi ne var? Ne var? Bir şey var mı? Ortada hiçbir şey yok. Ve herkes rezil gibi yaşıyor.
Çok teşekkür ederim.
Pazarlara kimse gitmiyor, bakmıyor. Pazar bittikten sonra orada neler yaşanıyor kimsenin gördüğü yok. Bir onları görsünler de ondan sonra.
Eyvallah.
Zaten gidici, bu gidişle gidici.
Çok sağ olun.
Çok iyi sözlemiş. O değişecek, tamam.
Değişti mi?
Yok, değişmedi.
Kaç yıldır Türkiye'desiniz?
2 yıl.
Öncesini bilmiyorum ki. Nereden biliyor?
Öncesini bilmiyorum.
Değişip değişmediğini.
Ben Erdoğan'ı çok seviyorum. O işler yap.
Tamam, daha önceki dönemini hatırlıyor musun? Başbakanlık dönemini, belediye başkanlığı dönemini.
Yok, ben çok kere gezdim. Belediye şeylere de gittim.
Hatırlamıyorum ama bilmiyorum.
Yok, biliyorum. Çok işler yaptım. Onlar yarın gel, yarın gel soruyorlar. Öyle.
Şimdi?
Hızlı hızlı yapmıyorlar.
Şimdi iyi diyor.
Ben Erdoğan'a avaz veriyorum. Erdoğan'ı çok seviyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ ol.